Tarih 30 Ekim 1918'di. Sonbahar sessizliğinden fazlası bir ülkenin yok oluş sesiydi. Uzaklardan bir kurşun çınlaması. Samsun deryalarında görüldü bir gemi. Gemiden genç bir subay indi. Hiddetli bir adım attı karaya. Yeri de göğü de aldı araya. Baharın yeşertisi sadece değildir çiçekle. Anadolu'nun dört bir köşesinde atılır düşman her bir ilde. Yükselir millet Mustafa Kemal'le. Okuduğum bu şiir 30 Ekim 1918'den güzel Cumhuriyetimizin ilanına kadar olan süreci kısaca özetler. Peki bizim bu Cumhuriyetimiz neden 29 Ekim'de ilan edildi acaba? Bu bir tesadüf mü? Gelin bunu Atatürk'ün Fahrettin Altay'a verdiği yanıttan öğrenelim. Mütareke 30 Ekim 1918'de imzalanmıştı. Vatan parçalanmış, istilaya uğramış. Peki 30 Ekim 1918'den bizim İzmir'e girdiğimiz tarih olan 9 Eylül 1922'ye kadar kaç yıl geçti? 4 yıl. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan ettik. İşte 5 yıla sığdırdığımız büyük inkılap bizim yaşadığımız şartlara duçar olmuş hangi milletin tarihinde vardır? Bu mazlum millet kendisinin hakkı olan yere ulaşmıştır. Çektiğimiz acıların, sıkıntıların en büyük mükafatı işte budur. Bütün dünya bunu görmüştür. Daha da görecekleri vardır. Beni en çok mesut eden hadise bu mazlum milletin hak ettiği yere gelmesidir. Sen benim 30 Ekim 1918 sonrası günlerdeki çektiğim azabı bilirsin. Yanımdaydın. Mondros 30 Ekim'dir. Cumhuriyet 29 Ekim. İşte bu da bir milletin, mazlum bir milletin ahıdır. Sanırım ki o zamanki devletler bunu anlamışlardır.